Tansiyon hastaları, nabız kontrol etmek isteyenler ve gerçekten sağlığını analiz etmek isteyenler için biçilmiş kaftan. Hava kompresörü ve hava yastığıyla Huawei Watch D2'nin mavi versiyonunu inceleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, laktozsuz Teknolojinin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir üründen bahsedeceğiz. Aslında yeni bir renkten diyebilirim. Huawei Watch D2'yi daha önce bu kanalda konuşmuştuk. Türkiye'de bir tane gerçekten tansiyon ölçebilen akıllı saat var. O da Huawei Watch D2. Hava kompresörü var. Burasında bir hava yastığı var. Bileğinizde bu cihaz şişiyor ve Sağlık Bakanlığı onaylı bilekten gerçek tansiyon ölçüyor ve verileriniz e-nabıza senkronize oluyor. Detaylarını konuşmuştuk ama yine detay vereceğim bu videoda da. Burada yeni bir renk var bu ürün için. Görmüş olduğunuz gibi mavi rengi. Buna yakından bakacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Bildiğiniz üzere Huawei Watch D2'nin bir siyah bir de bu şekilde beyaz versiyonu var. Önce şundan bahsedelim. D1'den ne farklar vardı? D1 biraz daha dikdörtgen bir cihazdı. Bu bir. İkincisi telefonla konuşma yoktu. D2'de telefonla konuşma var ve tansiyon holteri özelliği mevcut saatte. Hepsinin nasıl olduğunu anlatacağım. Bugün bakacağımız ürün bu mavi rengi. Bir önce yakından şekil şemal bakalım. Gördüğünüz gibi cihazın kayışında, kordonunda bu şekilde bir renk farklılığı var. Şu kısım gerçek örgüdür. Arka tarafında da bir hava yastığı mevcut. Hava kompresörüyle beraber. Şimdi isterseniz bu cihaz neler yapabiliyor ve kimler için aslında bu cihaz çok önemli ondan bahsedeceğiz. Önce kutunun içerisinden bir tane büyük kayış bu. Large kayış. Bileği ince olanlar için her kutunun içerisinden aynı renkte medium kayış da geliyor ve medium kayışta da bu hava yastığı mevcut. Şu alandan görüyorsunuz. Şu alandan kayışı çıkarıp takabiliyorsunuz. Şuradan gördüğünüz gibi hava kompresörü de hava yastığına bağlanmış oluyor. İçerisinde bir de bilek kalınlığı ölçme mezurası var, ölçme cetveli var diyebilirim size. Bu ne işime yarıyor? Gerçek tansiyonu ölçmek için bileğime tam oturması gerekiyor. Onu da şöyle ayarlıyorum. Bakın burada rakamlar var. Mesela ölçtüm, bileğim 17. Şöyle çıkarıyorum. Buradan 16 diyelim, 17 diyelim. Geliyorum ve 16 şu oka 16 görünecek şekilde sabitliyorum. Taktım. Kayış burada duruyor ve bileğime takıyorum. Ben bu saati aldım, şeklini şemalini beğendim. Tansiyon ölçmeyeceğim ben diyorsanız da bu hava yastığı bakın şu şekilde şuradan çıkıyor. Bu alandan da çıkıyor. O zaman normal bir akıllı saat versiyonuna dönüşmüş oluyor saat. Gerçek tansiyon ölçme özelliğini kaybediyor. Bu şekilde yani bileğimde benim sallanan bir şey sadece sensörlerle tansiyon ölçemez. En fazla tahmin edebilir ve kalibrasyona ihtiyaç duyar. Tansiyon hastaları ve nabız, tansiyon ya da tansiyon holterine ihtiyaç duyanlar gerçekten tercih edilecek ürün. Türkiye'de de çok tercih ediliyor. Onu söylemek isterim. Bir kolumuza takalım mavi versiyonu.
Bakın bu şekilde. İstersem bu saat yüzünü illa hani mesela en son ölçüm tansiyon yazıyor burada ve en son anlık nabzım yazıyor. İlla böyle bir şey seçmeme gerek yok. İster klasik saat, istersem şu şekilde videolu, hani eğlenceli bir saat yüzü seçebilirim. Ama bugün size tansiyon göstereceğim için tansiyon versiyonunu seçtim. Şimdi bilekte bu şekilde duruyor. Görüyorsunuz. Ama gerçekten tansiyon ölçmek için bir parmak ileri ittirmem lazım ve hafif sıkması lazım. Onu da az önce gösterdiğim gibi kayıştan ayarlıyorum. Açılıp kapanması da şöyle gayet kolay. Tık yaptım. Açıldı. Burada bir kanca sistemi var. Taktım. Şimdi menüye bir bakalım beraber. Şöyle. Bakın deri sıcaklığı, uzaktan fotoğraf. NFC ödeme var bu cihazda. Tansiyon aletiyle bile Garanti Bankası kullanıyorsanız eğer bonus flash üzerinden NFC dokundurarak ödüyorsunuz. Android cihazlara bağlandığında oluyor şu anda sadece bu NFC ödeme. Telefonunuz yanınızda olmasa bile, telefonun şarjı bitti, cüzdanı evde unuttunuz. Saatten direkt ödeme yapabiliyorsunuz. Huawei burada bu şekilde sağlık odaklı bir ürüne bile bu ödemeyi getirdi. Ödemeyi de yine az önce gösterdiğim yerden yapıyoruz. Kişilerime erişiyorum. Kronometrem, müziği kontrol edebiliyorum. Arama kayıtlarına bakabiliyorum. Şimdi şu ortada bir tansiyon var. Tansiyonu buradan ölçeceğiz. Bir de bakın AKBM var. Bu Türkçe bir şey. Ambulatuar kan basıncı monitörü. Benim planlı bir şekilde otomatik tansiyon ölçmeme vesile oluyor. Aslında tansiyon holteri dediğimiz şey de bu. İki şeye yarıyor. Bir, tansiyon hastasıyım, tansiyon holterine ihtiyacım var. Bunu kullanabiliyorum. Bu bir. İkincisi, tansiyon holterine ihtiyacım yok ama bu saati aldım, memleketteki anama babama yolladım ya da tansiyon hastası olan birine yolladım. Yaşı var ve unutuyor devamlı tansiyon ölçmek. Bu AKBM'den planlayabiliyorum. Her saat başı ölçsün, 3 saatte bir ölçsün diye. Ve böylece kullanan kişi hiçbir şey yapmasına gerek yok. Tansiyon ölçüm başlıyor, vaziyet alın diye uyarı çıkıyor. Ondan geriye saymaya başlıyor ve şu pozisyonu alıp tansiyonu ölçüyorsunuz, şişiyor ve hayatınıza devam ediyorsunuz. Sonra 24 saatin sonunda çok detaylı bir rapor size telefonunuza erişmiş oluyor. AKBM'den bahsettik. Ambulatuar kan basıncı monitörü, yani tansiyon holteri özelliği. Anlık nabız burada. Bildirimler, pusula, egzersiz 100'den fazla spor modunu destekliyor. Tansiyon ölçümümüz buradan. Kandaki oksijenimiz, stres seviyem, hava durumu, gece kaçta yattım, kaçta kalktım ve uykuya puan verme burada. Ardından sağlık görünümü dediğim bir olay var. Buna tıkladığım zaman check-up yapar gibi bütün elindeki aksiyonları size yaptırıyor ve bir durum yayınlıyor size. Hesap makinesi, ayarlar, egzersiz kayıtları, nefes egzersizi de var ve EKG'de ölçebiliyor. Detaylı EKG analizinde Huawei sağlık üzerinden alıyorsunuz. Şimdi tansiyon ölçmek için tıklayıp buraya tıklayabilirim. Ya da alt tuş tansiyon tuşudur. Alt tuşa tıkladığımda bakın ölçüm yap diyor. Tıklıyorum ve ölçüm yap diyorum. Bu pozisyonu almamı istiyor. Alacağım pozisyon şu. Ve 52 saniye konuşmayacağım. Tansiyon ölçüm başlayacak ve şu an şişiyor.
Evet, tansiyon ölçümü gerçekleşti. 147'ye 104 çıktı tansiyon. Burada bir yüksek bir tansiyon olduğunu gösteriyor kırmızıda olduğu için. Huawei Sağlık'tan sizin boyunuz, yaşınız, kilonuz, verilerinizi aldığı için bu renkler size özel. Bir başkası için 147'ye 104 belki kırmızı noktada, kırmızı alanda değilken benim için kırmızı alanda. Telefondaki arayüzü göstermeden bir de AKBM'ye bakalım. Tansiyon holteri. Şimdi burada bakın planı başlat diyorum. Planı başlat dedikten sonra şöyle netlesin. Gündüz kaç dakikada bir ölçecek? Gece ne kadar ölçecek? Ne zaman başlasın? Ne zaman bitsin? Bunların hepsini ayarlayabiliyorum ve planı başlat diyorum. Ardından da otomatik geri sayım başlıyor ve siz hiçbir şey yapmadan otomatik tansiyon ölçüyor. Diyeceksiniz ki gün içerisinde bana uyarı geldi. 10 saniyede tansiyon ölçümü başlasın dedi ve bu pozisyonu aldım. Gece otomatik tansiyon ölçerken bu pozisyonu almayacağım. Doğru ölçüyor mu? Evet, doğru ölçüyor. Neden? Benim bunu yapmaktaki amacım saati kalbimin hizasına getirmek. Gece zaten yattığımda yatay pozisyonda olduğum için saat her zaman kalbimle aynı hizada olduğu için gerçek doğru tansiyonu ölçüyor. Şimdi arayüze bakalım ve dataların analizini görelim ve bir de EKG ölçelim. Biliyorsunuz Huawei Sağlık indiriyorum. Bütün platformlarda var. Ardından cihazlar diyorum, cihaz ekle diyorum ve saatimi ekliyorum. Ben daha önce ekledim. Huawei Watch D2. İlk yapmam gereken şey donanım yazılım güncellemesi var mı? Buna bakıyorum. Ardından güncellememi yapıyorum. Şimdi buradan kadranlarımı değiştirebiliyorum. Bildirimler, işte bankadan para yattığında gelsin mi bildirim? WhatsApp'tan, Instagram'dan bir mesaj atıldığında bildirim gelsin mi? Akıllı saat özelliklerini buradan ayarlayabiliyorum. Ekstra uygulamalar, müzik iletebiliyorum. Cihaz kaybolduğunda buluyorum. Hava durumu, sağlık izleme. Burası önemli. Gece uykuda uykumu analiz etsin mi? Sürekli kalp atış uygun mu? Stresimi kontrol etsin mi? Kandaki oksijen sürekli alsın mı? Deri sıcaklığı, planlı tansiyon ölçümünü buradan da kontrol edebiliyorum bakın. Gördüğünüz gibi saatten kontrol ettiğim gibi Holter özelliğini buradan da ayarlayabiliyorum. Ve uykuda nefes farkındalığım açılsın mı? Şu sağlık izleme önemli. EKG'ye az sonra bakacağız. Şimdi isterseniz tansiyonumu ölçtüm, nereden göreceğim? Ana ekrandan göreceğim tansiyonumu. Bakın tansiyon. En son ölçtüğüm 147'ye 104. Bir tansiyon hastasının gün içerisinde birçok tansiyon ölçtüğünü düşünün ve buradan hafta ve ay olarak bütün kayıtlarını alabiliyor. İstersen tansiyon ölçümü de buradan ayarlayabiliyorsun. Bakın direkt tansiyon ölçüm ekranı geldi. Bunu da bütün verilerini buradan alabiliyor. AKBM'yi de bütün gün ölçtükten sonra buradan alıyorum ve bu dataları doktorumla ya da ihtiyaç iletmek istediğim kişiye iletebiliyorum. Bir de EKG'ye gelelim. EKG'de burada gördüğünüz gibi. Burada diğer ölçtüğüm EKG'ler var. İlk önce EKG nasıl ölçeceğim? Geldim, EKG'ye tıkladım ve alt tuşa dokunuyorum.
EKG burada oldu. Herhangi bir sıkıntı yok gibi bir bilgi aldık ve bitti dedik. Az sonra buraya bildirim gelecek. Evet, gördüğünüz gibi bu alana düştü. Sinüs ritmi 2 Aralık bugünü gösteriyor. Bu şekilde sinüs ritmi alabiliyorsunuz. Daha büyük ekranda bakalım. Bakın böyle detaylı bir şekilde bu sinüs ritmini doktorlar analiz edip buradan okuyabiliyorlar. Bu bir. İkincisi şuraya tıklayıp 3 kanallı sinüs ritmimi de alabiliyorum ve bunu eğer paylaş dersem her yerden paylaşabiliyorum. Şöyle düşünün, kalbinizde ritim bozukluğu var ve o an kendinizi kötü hissettiniz. Hemen bir EKG çekip ister maille ister WhatsApp'tan doktorunuza iletiyorsunuz. Doktor bu dataya bakıp yorumluyor ve size bir iyi olduğunuzu ya da kliniğe gelmenizi rica ediyor. EKG sinüs ritmi detayı da bu şekildeydi. Son kapatmadan önce bir de bir şey daha göstereyim. Bakın şimdi Huawei Sağlık'ta ben kısmında sağlık topluluğu var. Mesela ben bu saati aldım, memlekete tansiyon hastası olan yakınıma yolladım. Onu buradan ekliyorum, üye ekle diyorum. Buradan ister Huawei, ister Android, ister iOS, telefonun markası önemli değil. Bunu gönderdikten sonra buradan eklediğimde o kişi, ben oturduğum yerden o kişinin bütün tansiyon ölçümlerini, gece uyku kaçta yattı, kaçta kalktı, bu kadar detayını görebiliyorum. Onun dışında buraya girmeme de gerek yok. Anormal bir durum olduğunda bana bildirim geliyor. Yani gerçekten biçilmiş kaftan. Şimdi istiyorsanız videoya geri dönelim. Böyle bir cihazdı. Gerçekten amacına hizmet eden bir cihaz ve tansiyon hastaları için, nabzında problemler olanlar için, ritim bozuklukları olanlar için ya da tansiyon holterine ihtiyacı olanlar için biçilmiş kaftan. Çok çok teknik detaya girmiyorum. Kendi videosunda bunu anlattım. Bugün yeni bir renki tanıttık. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Bir akıllı saat ile bilekten tansiyon ölçen tansiyon aletinin birleşimi diyebiliriz bu cihaza. Mavi rengi çıkmıştı. O yüzden bir video çekmek istedim. Bir sorunuz varsa aşağıda sizi yorumlarda bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tip videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.